Annem. Keşke onu tanısaydım. Belki her şey daha farklı olurdu. Sevgisizlik çok kötü bir duygudur Arif.
Evet efendim.
Ben sevgisiz büyüdüm. Nihayetinde de sevgisizlik beni katı bir adam yaptı. Sen de annesiz büyüdün. Bilirsin bu duyguyu.
Evet efendim. Bilirim bu duyguyu.
İnsanları aile yapan tek şey ortak noktalardır Arif. Annemiz bizi hiç sevmedi. Hiç oğlum diye seslenmedi. Seninle ortak noktamız da işte burada başlıyor. Evet, seni dinliyorum Arif. Aramızda benim bilmediğim bir sorun mu var?
Efendim. Yıllarca sizin emrinizde çalıştım. Sayenizde karnım doydu. Size minnettarım. Artık sıradan insanlar gibi yaşamak istiyorum. Öldürdüğüm insanlar rüyalarıma giriyor. Bununla yaşamak çok zor.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Tüm sırlarımıza vakıfsın. Bunları seninle daha önce konuştuk. Kuralları biliyorsun Arif.
Kararım kesin. Sırlarınız benimle birlikte mezara kadar gidecek Haluk Bey. Bundan şüpheniz olmasın.
Şu ilerideki taşı yatay olan mezarı görüyor musun?
Evet, görüyorum.
O mezarda yatan adam benim en iyi adamlarımdan biriydi.
Neden öldü?
Bana ihanetin bedeli ölümdür.